Merhaba, ben Duygu Çevik. Bir vlog gününde daha sizlerle beraberiz. Hatay'ın İskenderun ilçesindeyim. Gün boyunca hep birlikte turlayacağız. Sahil tarafından gezmeye başlıyorum. Gün içerisinde yapacağım şeyler arasında beni en çok heyecanlandıran tabii ki döner yemek olacak. Sizi İskenderun'un en efsanevi dönercisine götüreceğim. Tekne turları var burada. Buradan çıkıp nereye gidiyorlar acaba? Bir de Mihriban'ı coverlamışlar. <laughs> Aşk kağıda yazılmıyor Mihriban falan diye abi söylüyor. <laughs> Sahilde benlik pek bir şey yok. Çocuklar için ileride oyun alanları falan var. Ben buradan hareketle başka bir yere gideceğim. Mart'ın ilk haftası ve hava şu anda 19 derece burada. Mart ayında zaten buranın halkı hep böyle söyler. Yağarsa kış, yağmazsa yaz. Dolaşmak için müthiş bir hava var. Ben de cumartesiyi seçtim buraya gelmek için. Çoluğunu çocuğunu alan sahil boyuna inmiş. İskenderun Deniz Müzesi'nin içine gireceğim şimdi. Deniz müzelerini çok seviyorum. Sizle bir ara İstanbul'da Beşiktaş'taki bu sahil şeridindeki Deniz Müzesi'ni de gezelim. Orası da inanılmaz kapsamlı ve çok güzel bir müze. Osmanlı döneminden kalan kayıklar vesaire, çok görkemli kayıklar var içeride. Bakalım burası nasıl bir müzeymiş, kapsamlı mı, güzel şeyler var mı içinde? Müzeden çıktım şimdi. Bayağı kapsamlı, çok güzel, bayıldım. Çok muntazam bir müze. Hem binası hem içi. İçeride çok kıymetli eserler var. Müzeyi pazartesi günleri hariç sabah 9 ile akşam 5 arasında ziyaret edebilirsiniz. Aynı İstanbul'da Beşiktaş'taki Deniz Müzesi gibi.
Müze girişlerini söyleyeyim hemen. Öğrencilere ücretsiz, yetişkinler için de böyle cüzi miktarda bir ücretle müzeyi gezebilirsiniz. Böyle bir deniz memleketine, İskenderun'a yakışır bir müze olmuş açıkçası. Burada yaşayıp henüz ziyaret etmemiş olanlar varsa ya da bu tarafa yolu düşecek olanlar varsa Deniz Müzesi'ni günlük turları içerisine dahil edebilirler. Ne binası bilen var mı? Aa, hemen ilerleyelim bakalım. Aa, kışlaymış burası. Ne kadar güzel bir kışla. <laughs> Daha önce bu kadar güzel bir kışla görmemiştim. Çok yoruldum sayılmaz ama sanırım yine bir kahve molası vereceğim. İleride güzel bir kahve dükkanının olduğunu duydum. Kahvemi es geçmeyeyim, onu içeyim, sonrasında gezmeye devam edeceğim. Yalnız Mart'ta bu güneş, bu sıcak cennete düşmüş gibi hissediyorum şu anda kendimi. Üstümdekilerle bile yandım. Mükemmel bir hava var. Evet, kahvemi içtim, rahatladım. Şimdi nereye gidiyorum? Döner yemeye. <laughs> Çıktım kahve mekanından, Deniz Müzesi'nin önünden yürüyerek döner yiyeceğimiz yere doğru gidiyorum. Yeşil belediyeler takdirimi topluyor. Yeşile önem veren belediyeleri seviyorum. Tabii böyle beton ve griyi gördükçe yeşile de büyük bir özlem duyuyor insan. Hatay'ın dünya çapında markalaşmış, isim yapmış künefecileri var. Sanırım benim bugün tatma imkanım olmayacak. Ama Hatay'dan ayrılmadan önce mutlaka birlikte bir künefe günü yapacağız, merak etmeyin. <laughs> Dönerciye yaklaştıkça heyecan bastı. Bunun nasıl bir heyecan olduğunu anlayamazsınız. <laughs> Tatmanız lazım. <laughs> Şu anda dönerciden gelen kokuyu size aktarabilmenin bir yolu olsaydı keşke.
Döner maceram da sona erdiğine göre İskenderun vlog dosyasını kapatıyorum. Kanaldan çıkmadan önce videolardan haberdar olmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz ve bildirimlerinizi açabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.